Herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu seferki konum post pandemide ebeveyn olmak. iki bin on dokuz yılının son aylarında tanıştığımız Covid gerçeği herkesin üzerine derin izler bıraktı ve bu izlerin etkileri de yine yakın dönemde ortaya çıkmaya devam edecek. Bu izlerden en önemlilerini aslında çocuklarda ve gençler üzerinde görüyoruz. Özellikle ergenlik döneminde olan gençlerde yeni bir değişim, farklılaşma ve önceki dönemlere nazaran yeni dünya düzenini daha farklı algılama süreci var. Özellikle sosyal sağlığımızı korumak için kullanmış olduğumuz kitlesel iletişim araçları ve sosyal medya üzerinden bir şekilde yeni bir dünya oluşturduğumuzun herkes farkındadır. Bu oluşturduğumuz dünya bir noktada bizi beden gerçekliğimizin olduğu dünyadan zaman zaman koparsa da bir şekilde bize iyi gelen bir süreç. İşte bu dönemde bunlara alışmış olan gençler ve bizler üzerinde aslında geriye dönük olarak, yani kendi jenerasyonumuzda yaptığımız ya da gördüğümüz bir takım davranışların işe yaramadığını, hatta bu süreçlerin peşine öğrencilerin motivasyon düşüklüklerinin olduğunu, özellikle post pandemi sürecinde öğrencilerin genel olarak varlık algısı ve hayat algısının değiştiğini söyleyebiliriz. İşin özüne baktığımızda bu bir kriz süreci ve bu kriz sürecini iyi yönetebilenler her zaman kazananlar olacaktır. Bu sürecin yönetilmesindeki ilk adım aslında ılımlı bir dil kullanımı. Ilımlı dil kişide pozitif bir etki yaratırken geleceğe dair umutlarına tekrar yeşermesine neden olacaktır. Ebeveynlerin özellikle kendi çocuklarından olan beklentileri ise öğrenciler üzerinde geleceğe dair umutların yeşermesi ve onların bir şeyleri yerine getirmek için önemli bir itici güç oluşturacaktır. Bir diğeri anne ve babanın rolü yine her zamanki gibi önemini korumaya devam etmekte. Annenin şefkat kapısı olması, babanın ise belirli bir otorite durumunda olması özellikle bu gençlerin tekrardan kendilerini iyi hissetmelerinde olumlu bir etki yaratacaktır. Bir diğer konu sınırlar. Sınırlar konusu anne ve babanın özellikle üzerine durması gereken bir konu. Çünkü kendi yavrunuz ancak sizin belirlediğiniz sınırları zorlayarak bir yere kadar gidebilir. Sınır tanımamazlık aslında bu jenerasyonun en temel özelliği olsa da içten içe sizin belirlediğiniz akılcı sınırlar onlar için olumlu sonuçlar doğuracaktır. Bir diğeri ceza sistemi. Bu kuşağın en hassas olduğu konulardan bir tanesi de ceza sistemi. Ceza ile hiçbir şekilde fikirlerinin değişmesi durumu ya da davranışlarının değişmesi durumu söz konusu değil. Onlarla yine ödül temelli ama bu ödülün de onların istediği, onların içinden geçen ve sizin fark ettiğiniz ödüller olması çok önemli. Ödüllere gelecek olursak, ödüller tamamıyla öğrencinin kendi istediği bir ödül olması gerekmekte. Yani sizin ona biçeceğiniz bir değer, onun biçeceği değerle aynı değil.
Ceza kesinlikle doğru bir yol değildir. Bu kuşağın en önemli özelliklerinden bir tanesi de cezai şekil almamalarıdır. Ebeveynlerin dikkate alması gereken bir diğer özellik de kendi çocuklarına bir yetişkin gibi davranmaları olacaktır. Karşınızdaki en az sizin kadar bu dünyanın farkında, hatta sizin bile bilmediğiniz birçok bilgiye sizin bilginiz dışında ulaşıyor. Bu nedenle kendi çocuğunuzun aslında bundan on ya da yirmi yıl sonra için eğitildiğini ve bunun için yetiştirildiğini unutmamanız gerekmekte. Bu kuşağın birçok şeyi görüp birçok şeyi geçirdiğini farkında olarak yaklaştığınız zaman her şeyi mantıklı bir şekilde onlarla ifade edebilir ve onlarla karşılıklı kararlar verebilirsiniz. Karşılıklı karar verme özellikle bu jenerasyon için kıymetli bir adım. Özellikle onun kararlarını destekleyecek ve onun kararlarındaki sapmaları ona gösterme şansınız varsa gösterebilecek. Aksi takdirde başına gelebilecek durumların hepsinin sorumluluğunu alabilecek kapasitede olup olmadığını görebilirsiniz. Bu kuşağın son olarak en önemli özelliği de sorumluluk almaları. Sorumluluk almaları aslında kendi istekleri dahilinde olan sorumlulukları sonuna kadar alabilecek özellikteler. Ancak bu konuda da yine desteklerinizi beklemekteler. Yani onların kararları, onların sorumluluk bilinçleri ve tamamıyla hafif itici güç olarak onların yanında bulunmanız bu kuşağın yapmak istediği ve başarmak istedikleri için muhteşem bir zemin hazırlayacaktır. Bu ve buna benzer videolarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.